Şöyle bir etrafı görün. Her yer kar. Biz de kardeşimle birlikte kar oynayacağız. Beren, Beren gel. Haydi bismillah.
<laughs> Suratını atma çocuğun.
Ha?
Suratını atma kara.
Tamam.
Beren. <laughs> Şşt, suratını atma diyorum.
Ay. Ay. Ay geliyor. Ay. Ay.
<laughs> Beren bak aşkım Beren.
Arkadaşlar ya ben yarın yapıyorum.
Bak.
Hadi yapacağım.
Oh.
Geliyorum.
Anlatın duygularınızı bakalım.
Ay çok güzel bir şey. İlk defa kar yağdı ve çok güzel. Öyle işte.
Arkadaşlar ben de kar oynuyoruz. Sonra da yarın bir şey yapıyoruz.
Allah. Ay.
<laughs>
Saldırın.
Hayır.
Saldırın. Ay. Ay. Saldırın. Ay. Ay. Tamam. Tamam. Ay. Ay. Ay.
Yarın gel.
Şimdi ona saldıracağım. Allah! Hadi. 1, 2, 3.
2, 3.
Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Sonra da yarın tekrar oynuyoruz. Sonra da biz de yarın baba da geliyor.
Beren'i batıracağız.
Biz de
Şurada.
Beren o. Bana mı saldın? Vurdum sana.
<laughs>
Vurdum sana. Yakaladım.
Şimdi onları vuracağım. Ay!
Anne hadi. Hadi.
Ay! Düştü. İkisi de düştü.
Donacaksın. Ne oğlum? Aşkım aşkım. Kalk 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 kalk.
Saldırı! Ay! Ay geliyor. Ay! Ay.
Dışarıdan alayım ben.
Allah.
Anne diyorum.
Ay. Beren'den yanayım.
Yere yattı bak. Sen ne yapıyorsun aşkım?
Ben uzatmıyorum.
Sen uzanıyorsun.
Devam. Ay.
Ay.
Elif yavaş mama yapma böyle. O da bebek.
Bak bak. Bak bana bak bana. Anne.
Hadi gel. Gel senin resmini çektim.
Ay.
<laughs> Dur durdurayım.
Gördün mü? Anne.
Ay. Ay. Hayır. Ay. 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 Ah, ah, Beren. Ah.
Ne? Tamam.
Oh. Evet arkadaşlar, kartopu savaşımız bitti ve şimdi kardan adam yapacağız. Galiba kardeşim için bitmedi. Tamam yeter, şimdi kardan adam yapacağız. Gel. Hadi koş bir. Gel şimdi orada çok kar olduğu için oraya gidiyoruz. Şimdi orada kardan adam yapacağız. Buradan başlayalım ilk önce ve şöyle yuvarlak yapacağız.
Beren bak Beren. Beren bak.
Bana da gidelim.
Evet, şimdi şöyle bir ufak kartop oldu. Devam ediyorum.
Ya ya. Arkadaşlar merhaba. Bunda kar yaptık yani. Biz yaptık.
Evet, şimdi kardan adama devam ediyoruz.
Sonra da yaptık. Biraz kar yaptık.
Şöyle yap.
Bay bay arkadaşlar, seni çok seviyorum.
Kendi kendine. Hoppa. Döndür. Hoppa. Gel. Döndür, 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 döndür.
Ben de geliyorum.
Böyle biraz daha büyüdü. Hoppa.
Bakın bir Yaren. Beren.
Muhammed Ali gelsin, kızlara yardım etsin.
<laughs>
Şimdi alt bölümünü ben yaptım, bitirdim. Şimdi şöyle tam bu bölümü bitirdim. Bir üst katına geçeceğim. Kardeşim de orada. Evet arkadaşlar, ve kardan adamımız böyle oldu. Daha kollarını falan da birazdan yapacağız.
Abla.
Şimdilik böyle.
Ben uçak sanıyorum.
Kardeşim boyunda. <laughs>
Kartonla sorulur.
Hadi içeri git.